İnsanlara yapılan çok büyük bir baskı. Ee, bir, e, bu da bir zorbalık türü.
Kesinlikle. Hı hı. Aynen, kesinlikle.
Kesinlikle e, yani hanımefendiler birbirine zorbalık etmeye nedense bayılıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Değil mi? Evet.
Yani bunu inşallah biz böyle konuştukça konuştukça, bizimki gibi programlar izlendikçe, terapiye gitme sayılarında bir artış görüyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet, evet. Heh, aynen.
Bunları fark ettikçe inşallah biz bunları geride bırakacağız.
İnşallah. Hı hı.
Çünkü tükenmişlikle ilgili olarak sosyal çevrenin etkisinden bu kadar bahsederken bir de çevremizde sürekli bizim çok büyük bir efor sarf edip ortaya koyduğumuz işleri küçümseyen insanların olması tabii ki bizim bu işle alakalı motivasyonumuzu da etkileyecek.
Çok, çok, çok. Kesinlikle. Heh. Hı hı. Kesinlikle. Aynen. Hı hı. Hı hı.
Özellikle antidepresan kısmından da bahsettiniz, yani anksiyeteyle alakalı.
Tabii, tabii. Hı hı.
Antidepresanı düşününce antidepresan e, ilacın özelliği açısından baktığımız zaman antidepresanlar genel grup olarak S S R I diye geçen bir grup vardır.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
Şimdi S S R I diyelim.
Hı hı. Tabii.
Şimdi bunlardaki S'lerden birisi serotoninle alakalı.
Serotonin. Hı hı.
Yani serotonin salgılanmasıyla alakalı bir sorundan dolayı biz antidepresana ihtiyaç duyuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Aynen.
Ve serotonin bizim için o kadar hayati bir hormon ki sadece genel olarak mutlulukla alakalı olduğu düşünülüyor, mutluluk hissiyle alakalı olduğu düşünülüyor ama biraz daha bunu zindelik, böyle bir yaşam enerjisi olarak da düşünebiliriz.
Çok güzel. Harika. Mutluluk değil, çok güzel söylediniz. Evet.
Sadece mutluluk odaklı ve işte ben çok mutsuzum, çok keyifsizim, üf, işte terk edildim, antidepresan mı kullansam, birazcık kafam yerine gelse, biraz neşemizi buluruz.
<chuckles> Hı hı.
Böyle bir şey değil. Yani antidepresan kullanımı böyle bir şey değil. Ve tükenmişlik sendromu dediğiniz gibi depresyonla çok böyle e, kol kola gider.
Hı.
E, peşi sırada takip edebilir birbirini.
Tabii.
Böyle buralar gerçekten artık bizim hassas olmamız gereken noktalar.
Tabii.
Ve e, sizin de vurguladığınız gibi biz elimizden geldiğince işi çok daha iyi. Bu sadece mesleki olarak değil, aile hayatında bakım verdiğimiz insanlara karşı, öğrencilikte olabildiğince iyi yapmaya çalışırken eğer orada ipin ucunu kaçırırsak hiçbir şey yapamadığımız noktayı, bu depresyon da böyle ya bugün keyifsiz uyandım gibi bir rahatsızlık da değil.
Değil. Hı hı. Öğrencilikte tabii. Hı hı. Aynen. Evet.
Ciddi boyutta insanın hayati işlevlerini sürdürmesini etkileyen bir rahatsızlık. Dolayısıyla böyle buraları biraz daha dikkate almamız bizim için kıymetli olacak ve biraz daha bu ilişkiler bağlamında da tükenmişliğin nasıl e, yansımaları oluyor, bizi tüketen ilişkiler nasıl ilişkiler oluyor, hangi ilişki biçimlerinin içinde arkadaşlıkta, aile hayatında böyle bir çevremizdeki insanlarla olan iletişimimizi düşünelim.
Tabii. Hı hı. Tabii. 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 Hı hı.
Burada hangi insanlara sürekli maruz kalmak, hangi tür kişilere maruz kalmak bizi etkiliyor?
Çok doğru.
Biraz da e, bu kısmını da ele almaya çalışalım.
Tabii. Evet.
Sınırları sıklıkla vurguluyoruz. Biraz da bu açıdan baktığımız zaman acaba kimlerle ilişkimizi yeniden bir e, revize etmek bizim için daha iyi olacaktır?
Tabii. Daha iyi olur. Tabii. Tabii. Burada ne bağlanıyor biliyor musunuz Nihan Hanım? Onu da ekleyeyim ki çok paralelinde çünkü.
Hı hı.
Ee, her zaman diyoruz klasik ama ne kadar önemli. Kendini tanımak burada çok devrede. Yani ben nasıl bir insanım, nasıl birilerine maruz kalıyorum ve ihtiyaçlarım neler, bunlar neden karşılanmıyor? İlişki dediğimiz şey karşılıklıdır. Mesela bazı insanın örnek veriyorum, fiziksel teması, yakınlık, bunlar mesela o insan için önemlidir. Ya da tatlı sözü, ondan sonra ilgisi şey. Yani burada mesela eşiniz, örnek veriyorum, kendine göre bir sevgi dili oluşturup size farklı bir şekilde davrandığında bu size iyi gelmeyebilir. Burada insanın kendini tanıyıp ihtiyaçlarını da algılıyor olması çok önemli. Ya da bakın mesela bu buralarda hakikaten farklılıklar olabiliyor. Ee, bazı insanlar mesela bazı kültürel olarak ya da bazı topluluklarda şey vardır, e, birbirleriyle herkes mesela bağırarak konuşur. Mesela ses yüksekliği değil mi? <laughs> Bu ilginçtir.
Karadenizliler.
Bazı yörelerde, hani ben şey yapmak istemedim öyle yöre olarak, bazı yöreler ve onların bu normal iletişim tarzıdır.
Genelde yüksek seslidir.
Kimse saygısızlık olarak algılamaz.
Hı hı.
O kültür içerisinde olağandır ve kimse bu durumdan dolayı tükenmişlik yaşamaz.
Tabii kültürün de bir getirisi var çünkü oradaki e, hayat tarzına baktığımız zaman evler birbirinden uzak, böyle bir e, düz arazi üzerinde yerleşmiyorlar ve herkes birbirine bir şekilde seslenerek, yüksek sesle konuşarak iletişim kuruyor.
Heh. Evet. Heh. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii. Hı hı. Aynen.
Bunu garipsediğimiz için söylemiyoruz ama evet, herkes kendi içinde farklı bir yapılanmaya gidebiliyor bununla alakalı.
Tabii tabii. Yapı olarak. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Duygusal iniş çıkışları biraz daha farklıdır.
Evet.
Hakikaten mizaçlar o çok güzeldir. Ee, yörelere, mevsimlere, iklimlere göre insanların mizaçları da farklılaşıyor. Şunu demek istiyorum. Siz çok sessiz, sakin bir evde büyüdüyseniz, böyle hani nasıl diyeyim daha e, hassas, ses yüksekliğine çok dikkat edilen, e, mesela o ses tonu ya da yükseltilmiş sürekli konuşma tarzı bir süre sonra sizde strese yol açabilir. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Ben basit bir şeyi e, örnek veriyorum. Mesela bir kültürde e, hiç e, nasıl diyeyim e, annesiyle ilişkide erkeğin ya da kadının e, annesiyle ilişkide bunu hiç görmediyse ve mesela işte teşekkür etmeyi ya da takdir etmeyi ya da bir şeyleri güzel bulunca söylemeyi o kişi için normal olur ama sizin yaşadığınız şey de aslında sağlıklı bir tarafıyla teşekkür etmek, takdir etmek, değer verdiğini göstermek iyidir. Şu, şunu demek istiyorum. Kişi ilk önce kendi ihtiyaçlarını, kendi isteklerini tanımalı ki karşımda kim var, neye maruz kalıyorum, bu onun psikopatolojisi mi? Örnek veriyorum. Kişilik yapısı mı? Bakın klinik bir durum mu var? Kişilik yapısı mı var?
Kültürel özellikleriyle birlikte harmanlanmış farklı bir durumda mı var? Şimdi bunun farklı farklı bir sürü boyutu var. Bazen işte bunu kadınlık rollerinde, ataerkil yapı şeylerde, evliliklerde falan görüyoruz. Kişi bunu biraz da kültürel yapı olarak da okuyabilmeli. Ne var burada? Mesela biz eğer diyelim ki öyle bir ortamdayız. Mesela diyelim hep diyoruz ya kişilik yapıları, bazı sorunlu ve katı kişilik yapıları. Daha narsistik bir bireyle birlikteysek ya da daha sınır durum diyebileceğimiz inişli çıkışlı, daha, daha duygu durumu, daha inişli çıkışlı, öfke patlamaları olan, bir gün sevinen öbür gün size bağıran, yani daha böyle hızlı iniş çıkışlı olan duygu durumu olan kişilerle birlikteyseniz tabii ki buna risk oluşturma faktörünüz daha yoğun. Ya da bazı insanlar ilginç bir şekilde bir, bir kılıfın içerisinde sunarlar size. Yani ben senin iyiliğin için söylüyorum. Klasiktir bu, her zaman ben günlük hayata çevirmeye çalışıyorum. Senin iyiliğin için söylüyorum. İmalar yaparlar, şakalar yaparlar.
Evet.
Ve bunlara o kadar çok maruz kalırsınız ki ya Allah Allah, eşim çok iyi bir insan, herkes tarafından çok seviliyor. Ama niye ben kendimi gergin ve kötü hissediyorum?
Hı hı.
Çünkü her cümlesinin içerisinde sizinle ilgili bir mesaj var. Mesela diyelim ki programda bir kadın çıktı ya da programda bir erkek. Onu övüyor, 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 övüyor. Ondan sonra aha filan böyle bir iç geçiriyor filan, böyle bir şeyler yapıyor. Bakın bazen biz bir insana e, direkt söylemeyiz bazı şeyleri. Birçok ifade şeklimiz vardır. Onu nasıl gördüğümüzle ilgili. Bir davranıştır bu, bazen bir iç geçirmedir, bazen e, başka bir cümle ya da bir ifade şekli, bir tutum, tavır.
Bir bakış.
Yani birçok biz sözsüz iletişimle bir sürü aslında mesaj iletiyoruz karşı tarafımıza.
Tabii. En ufak bir mimik bile bu mesajı taşıyabiliyor.
Aynen, bir mimik bile o e, var ya beden dili analizleri falan.
Hı hı.
Fazla da kaptırmayın izleyicilerimize söylüyorum. Her şey de o kadar detay değil işte. Ağzını şöyle yaparsa şöyle oldu, burnuna şöyle dokunsa o kadar değil, net değil onlar.
Hı hı.
Ama bir tarafıyla da evet e, biz hissediyoruz. Hele ki eşiniz varsa, arkadaşınız ya da şeyiniz, yakın arkadaşlarınız, çocuğunuz, bunu çok iyi anlarsınız. O yüz ifadesinden filan. Şimdi birisi sizi sürekli e, küçümseyen ifadelerle, değersizleştiren ifadelerle, mesela E, güzel bir yemek yapmışsınız, e, böyle sevinçlisiniz filan, e, böyle sofrayı da donatmışsınız, eşiniz geldi eve ve bir anda başlıyor mesela e, kusurları saymaya. <laughs> Şimdi bir e, diyelim ki sofrada ya da farklı bir şeyde kusurlar olur mu? Tabii ki olur. Ama işte bu iletişimi nasıl kurduğunuz burada çok önemli.
Hı hı.
Bunları niye basit gündelik hayattan veriyorum biliyor musunuz? Çok uzaklarda tükenmişliği aramak e, lazım değil. Yani ben bu evin içinde niye kendimi kötü hissediyorum? Ya da bu ilişki ağının içerisinde ya da bu komşularımın içinde niye kötü hissediyorum? İşte bunlarla alakalı.
Sofrada bir sürü yemekler var e, ve eşiniz geldi e, ve siz böyle tatlı tatlı hazırlamışsınız her şeyi, güzel sofrayı da kurmuşsunuz. Başlıyor, bu yemeğin tuzu ne böyle? Ondan sonra diyor ki bu yemek nasıl olmuş, yanmış mı filan. Bütün moraliniz alt üst oluyor. Tamam, eşiniz orada takdir etmeyi unuttu. Kendisini size iyi bir şeyler söylemeyi de unuttu. Şimdi bu bir olabilir. İki olur mu? Olabilir. Üç, dört, beş, işte tükenmişlik dediğimiz şey bu strese maruz kalmak. Stres nasıl çıkıyor biliyor musunuz o anda? Şöyle çıkıyor. Siz mesela iyisiniz, rahatsınız. Hani bedenimiz gevşeme durumunda, öyle diyelim. Ben size hani o yemek sofrasındaki şeyi analiz edeyim. Bedeniniz gevşeme durumunda, eşinizi bekliyorsunuz, sofraya oturdu. Böyle güzel yemekler falan da biraz da yorulmuşsunuz falan. Bir anda olumsuz bir şey. Bakın, olumsuz cümleler daha çok e, bizim kendi eforumuzla, yaptıklarımızla bağlantılı olduğu için biz de negatif bir etki şey yapar, oluşturur. Bu negatif etki karşı tarafın bağırmasıyla, olumsuz şeyler söylemesiyle ya da tekrarlamasıyla içimizde bir kaygıya doğru yol açmış olur sebep. Şöyle, e, mesela biz bazı insanlarda şöyle görürüz. Mesela eşim beni eleştirmeye başladığında kalbim çarpıyor.
Hı hı.
Ya da eşim benimle olumsuz bir şekilde bağırdığı ya da konuştuğu zaman e, ondan sonra şey dikkatim dağılıyor. Ya da bir anda elim kolum boşalıyor. Baş ağrılarım tutuyor. Mesela bir kavga edersiniz eşinizle, o, o ardındaki üç gün ya da dört gün migreniniz tutar filan. Şimdi ne var biliyor musunuz? Bedeniniz size diyor ki burada sen ciddi bir şekilde strese maruz kalıyorsun.